Ekranlarından herkese iyi akşamlar değerli futbol severler. On üç sezon playoff aşamalarında bugün Esertepe Futbol Kulübü ve Karagücü karşı karşıya geldiler. Oldukça kıran kırana sert bir mücadeleydi ve şu anda bir sonraki rövanş maçına avantajı olan giren takım Esertepe Futbol Kulübü kaptanı solumuzda Erdal Çayan, namı diğer Toretto ve sağımızda İsmail Anılakın var. iki birlik güzel bir galibiyet elde ettiniz. Rakibiniz sizi gerçekten çok zorladı. Oldukça centilmence güzel bir maç çektiniz. Ve bir de kırmızı kart vardı.
Evet.
Bunu da dile getirmek istiyorum. yedi kişi oynayarak galibiyet aldınız. Sözü size bırakıyorum. Özellikle Erdal, senden başlayalım.
Öncelikle Elitlig ailesine hayırlı akşamlar diliyorum. Güzel bir maç oldu. Eksik kaldık. Yine yenmesini bildik. Eksik kalmasak farklı şeyler olabilirdi. Eksik kaldık ama salı gününkü maçı bekliyoruz şu an. Onu da geçip bir üst tura geçmeyi bekliyoruz. Sözü İsmail abime bırakıyorum.
Evet İsmail Anılakın, sen de mücadelenin ikinci yarısında oyuna dahil oldun. Senden de birkaç yorum alalım.
Öncelikle karşı takımı tebrik ediyorum. Güzel bir maçtı. Ortada geçen bir maçtı. Ama Hasan abi kırmızı yemeseydi belki bizim için daha farklı olabilirdi. Ama Özgür Hoca'nın yaptığı da bir terbiyesizlik vardı. O konuda da hani o itekleme olmayacaktı. O yüzden biraz daha ortalık kızıştı. Ee, rakip takım içinde, bizim için de. Son bir pozisyonda defans oyuncumuz sakatlandı halde Karagücü'nün futbolcusu gol atmayarak topu dışarı attı. Bu gerçekten bir fair play örneğidir. Onlara da teşekkür ediyoruz. Ee, Salı günkü maça adapte olmaya başlayacağız. Gönül ister ki daha farklı olsun ama bir farklı yendik. Salı günkü maçta diğer takıma da öbür takıma da başarılar diliyorum. Elitliğe de teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Evet, biz teşekkür ediyoruz. Bir sonraki aşamada hem size hem de Karagücü'ne başarılar dileriz. Herkese iyi akşamlar.
İyi akşamlar.